Motorla girdin mi sen?
Ya tabii dublör ya bizim için çok tehlikeli bir şey yani, çok tehlikeli bir
Tabii.
İbrahim girdi, motor dublör.
Ha, okey.
<laughs> Tabii ki. O yaptı ama tabii yine yerde o camın üstünde falan tabii ki biz oynuyoruz. Yani sadece o giriş kısmını ama o kadar tabii zor ve çok güvenlik önlemleri alınarak yapılan bir şeydi.
Herhalde.
Neyse ki kazası belasız da çekebildik.
Çok şükür.
Ama şey de var yani, şunu da söylemek lazım. Muhteşem bir dublör arkadaşımız vardı sağ olsun ama hani ben de yaparım der İbrahim, fakat bu şirketlerin ve yapımların bir güvenlik prosedürü var.
Evet.
Sana asla öyle bir şey yaptırtmıyorlar. Yani sen desen ki ben buradan atlayabilirim, hiç sıkıntı yok. Hayır, atlayamazsın diyor. Çünkü bütün sistem duracağı için sana bir şey olursa.
Bütün sistem durur sana bir şey olursa
Evet.
Evet, çok zor bir şey.
Allah korusun tabii.
Evet.
Bir de yani buradan selam olsun dublör arkadaşımız bir de annesiyle eşini getirmiş hani biz de tanıştırayım diye.
Evet ya, hep öyle geliyor.
Ya dedim ki abi yürek çarpıntısı, anneni niye getirdin buraya? Kadın böyle izliyor. <laughs> Ya tabii ki alışmıştır elbette ama biz de şimdi yani zaten orada endişeleniyoruz.
Hayır. Sizde yürek o rahat.
Aile de olunca daha da fazla endişelendik.
E tabii.
Neyse ki çok şükür kazası belasız.
Evet.
Çok böyle bir kere de yaptık hatta yani bir kere de çekildi bu sahne.
Hadi ya.
Kameralarımızı kurduk.
O kadar profesyonel ki.
3 kamera 4 kamera kurduk ve bir kere de hakikaten güzel olunca dedik ya bir daha bunu zorlamayalım. Biz bu kalp çarpıntısı bize yeter. <laughs>